Evet, bit pazarından sensör lamba aldık ve şu an test edeceğiz. İki tane aldık. Bazılarının anahtar yoktu. Anahtar olanları bakarak aldık, kutusundan çıkarttık. Orada test etmiştik. Çalışıyordu. Şimdi biz burada enerji vereceğiz. Açılmıyor daha. Şarjları yok. Full şarj ettikten sonra stabil çalışıyor. Biz şimdi beş volt adaptörümüzü şöyle takacağız. Micro U S B ve taktık. Şarj alıyor. Açalım. Evet, bu şekilde beyaz ışığımız yanıyor. Işığımız beyazmış. Güzel. Şöyle sönmesi lazım birazdan. Bunun da herhangi bir ışığı yok. Bunun arkasında mıknatısı yok. Şöyle kutusunda diğer tarafı yok tabi. Şunun parçası var mı? Bunun parçası mevcut. Tabi kutular farklı. Fakat şeyler aynı. Human Body Infrared Night Light demiş. Kutumuz bu. Bu da bu şekilde. Benim daha önce almış olduğum ilk sensör lambaya benziyor. Ee, onlar gün ışığı. Bunlar beyaz led. İkinci aldığımda da, hatta ikinci aldığımda, üçüncü aldım, ikinci aldım cataydı. Üçüncü aldığımda da hem beyaz hem sarı led var. Onları gardıropta kullanıyorum. Catayı salonda ve koridorda kullanıyorum. Bunları da bugün bit pazarından aldık. Şöyle şu kablosunu bir deneyeyim. Evet, bu da şarj aldı. Bunun şarjı çok az. Otomatik aldım ikisini de.
Nereden hareket ediyor bilmiyorum ama algı çok iyi. Bakın diğerleri o kadar hızlı algılamıyordu. Bir önceki L E D videomuzda çektiğimde onlar o kadar algılama yapmıyor. Bu anlık algılama yapıyor. yirmi saniye yanıyormuş. Evet, bu da parlak yanmaya başladı. Şurayı kapatacağım. Bunu da kapatacağım. Şarj olduktan sonra kırmızı ışıkları sönüyor. Şarj süresi bir saat civarında. Şarj olduktan sonra kırmızı ışıklarımız sönecek. Bir tanesini hızlı şarjla şarj ediyorum. Diğeri de hızlı şarjla ama hızlı şarjımız sanırım bozuldu. İkisi farklı kutu. Yalnız içinden çıkan ürünler aynı gibi görünüyor. Bakıyorum. Yani bir tanesinin yazıları ince yazı, bir tanesinin yazısı kalın yazı. Şöyle mıknatıslarımız mevcut. İçinden çıktı. Birbirine yapışmış. Şöyle kaldıralım. Ve böyle yapıştırdım. Tamamdır. Olay bu. Evet. Diğer mıknatısı burada. Bunu montajını yapacağımız yere, yani şu şekilde koyacağımız yere yapıştıracağız. Arkasına etiketi kaldırıyoruz. Ondan sonra mesela gardırobuna bu şekilde yapıştırdık. Yüzeyi buraya göreceğiz. Bunun üstünde de çizilmesini koruma var. Bunu da kaldırabilirsiniz isterseniz. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle yapıştırıyorsunuz. İstediğiniz zaman da şarj ettiğiniz zaman da mıknatıstan çekip alıyorsunuz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.